Deniz de çok sallanıyor.
Bir ada avında tekrar buluştuk sizlerle. <laughs> Ne düşünüyorsun Osman Bey? İlk defa adaya geldin.
Bugün av bol, şansım iyidir zaten. Muhtarla birlikte çekiyoruz. Balık bol, balık bol.
Rastgele bakalım. Balık bol.
Ay maşallah, ay maşallah, ay maşallah.
Evet, evet, geldiğimize değdi.
Oo, şu balığa bak ya. Maşallah maşallah.
Geldiğimize değdi.
Buradakileri falan o kadar zannettik.
Hadi seni bekliyoruz Osman Hoca.
Evet, iyi çek şimdi.
Geliyor.
Geliyor, evet.
Hava da güzel bugün. Az bir şey ayaz olmasına rağmen.
Araba işinin peşindeyiz şu an.
Muhtar ayıklamakta zorlanıyor balıkları.
O geliyorsa 15 tane 16 tane geliyor. Gelmesi gelsin.
Evet, Osman Hoca çekiyor.
Evet, evet, evet.
Evet, Osman Hoca çekmiş bulunmakta şu anda.
Aa, evet. Balığın iyisi burada sayın arkadaşlar. İyi çek, iyi çek.
Bunlar ne balığı Osman Hoca?
İstavritleri iyi çek.
İstavrit. İşte ayıklayıcı biri olması lazım bu arada, değil mi şimdi?
Evet, evet. İşte daha çabuk yapılır ama nerede bulacağız? Avımız bol arkadaşlar.
Muhtar boş çekti bu sefer. Az geldi. Ama yine de 15'lik anca yine iyi, değil mi?
Olunca böyle olur.
Evet, evet. Hepsini tüketmesin. Yarım yarım gelsin, yarım yarım.
Yunuslar da geziyordu az önce. Yunuslar kayboldu şimdi.
Ahmet Hocam bu da bizim için son ada turu olur.
Evet, bundan sonra hava iyice bozacak herhalde, değil mi?
Hava bozacak artık.
Kar yağacak.
Biz de hamsi alır yeriz ya.
Yemek başka, tutmak başka.
Evet.
Evet, şimdilik yeter bu kadar. Ben de işime dönüyorum. Hadi görüşmek üzere.
Dur lan, dur lan. <laughs>
Evet, balık.
Hadi bakalım. See you later.
Evet.